Ben olmasam bile düşmanların duruyor Guddan. Çok yakında. Bekle ve gör. Ah!
Antara senden birçok kez seçtiğin yolu değiştirmeni istedim ama yapmadı. Kinin beni çok üzdü. Ama bu yanan ateşle birlikte senin gibi kötü bir insanın da yok olması beni çok mutlu etti.
İşte Antara'nın hikayesi bitti. Şimdi sıradaki planımı uygulama zamanı. Ablamı acılı bir ölüm bekliyor.